Avukat kimliğinle de çok güzel cevaplar veriyorsun. Oh be dedim, birkaç tane şey dedim. Ay dedim ya, bir de tabii biliyorsun.
Ay Ceyda bazen şişiyor içim, şişiyor şişiyor. Hani yani ben bu arada hiç karıştırmam normalde.
Çok güzel.
Hani komediyle e, avukatlığı tabii ki de mesleki deformasyon, aldığım bilgi birikimi orada yansıtıyorum. Ama hani mesela bir sürü e, hakaretler falan ediliyor bana. Ceyda kim bilir sana neler denmişti.
Ediliyor hepimize. Hepimize.
Hiçbirini bugüne kadar bir şikayette bulunmuşluğum yok. Ama öyle bir noktaya geliyorum ki artık eh yeter be diyorum. Açıyorum. Hukuki değil. Lafını yererek, hicvederek ona cevap veriyorum.
Evet.
Ha bir gün çok nevrim dönerse de basarım. Ee, hukuki işlem benim için iki saniye.
Bir <chuckles> de ya avuk, kadın avukat yani mesela eleştirirken üç kere mi düşünsen, çünkü açıyorum davayı deyip telefon aç.
Ay, deli bunlar ya. Tabii tabii.
Hani benim bir avukatı aramam lazım, ona vekalet vermem lazım, o parayı vermem lazım. Hani benim bir sürem var ve o sürede cayabilirim. Ay ben bunlarla mı uğraşacağım ya deyip. Kadın ha sen misin canım? Şimdi şu kişiye bir dava açıyorum ben de bir telefonla halledebiliyor ya. Bir desturla mı yazsalar sana?
Yani çok da önemsemiyorum. Onlardan da espri e, buluyorum. Onları da farklılaştırıyorum.
Çıkarırsın tabii, malzeme olabilir.
Ee, ben mutluyum.
Ben aslında bu eleştirileri hep şey diye okuyorum. Kendi savaşları var ya yazanların.
Evet, şimdi onu söyleyeceğim. Evet.
Orada aslında hep dua ediyorum onlara. Allah yardımcıları olsun, yollarını bulsunlar, hayallerine kavuşsunlar. Bir an önce mutluluk denen o güzelliği yaşasınlar ki bunları yazacak vakitleri olmasın.
Yaşasınlar diye.
Bir resme baktıklarında bunları görecek ruhları kalmasın içlerinde. Hep mutlu olsunlar.
Hmm.
Tez zamanda aşık olsunlar, şifalarını bulsunlar. Her anlamda ruhsal, bedensel, maddi, manevi şifalarını bulsunlar ki bir resme bakarken güzellik görebilecek noktaya gelebilsinler diye.
Noktaya gelsinler. Bence fazla iyi niyetlisin. Ben böyle düşünmüyorum.
Vallahi öyleyim.
Ee, yok o kadar da değil.
Ben böyle düşünüyorum. Öyle ya.
<laughs> Yani toparlansınlar, bir sarsılasınlar, kendilerine gelsinler.
Evet.
Herkes kimsenin alanına müdahale etmesin. Hani mutlu mu, huzurlu mu artık ben onunla ilgilenmiyorum. O bir kötü niyettir çünkü Ceyda, kusura bakmasın ya.
Ay, haklısın da ben niye mutlulukla ilgileniyorum? Mutluluk çoğalırsa bir şeyler düzelecek.
Çünkü sen influence ediyorsun, etki yapıyorsun, her şeyi paylaşıyorsun, insanlara doğru yolu göstermeyi zaten kitaplarınla, paylaşımlarınla hep yaptığın için çok pozitif bir taraftan bakıyorsun. Ben artık senin pozitifliğinde değilim. Yıllar önce bıraktım o kadar pozitif olmayı.
Haklısın.
Ben alanıma müdahale edilmesin, herkes kendi alanında istediğini yapsın kardeşim. Ama benim de kırmızı çizgilerim geçilmesin bir zahmet.
Haklısın. Yo, ben de kırmızı çizgiyi siliyorum. Hani bir şeyim var, alanım var.
Hmm.
Oraya gireni hemen siliyorum yorumunu.
Hı hı, hı hı.
Ben de çok okumuyorum gerçi, kim bilir neler var.
Hı hı.
Evet, peki Türkiye'de kadın komedyen olmak çok az ve kadın stand-upçı olmak.
Evet. Evet.
Kaç kişisiniz? Bir elin parmağını geçmiyorsunuz değil mi?
Evet, maalesef. Vallahi Ceyda, yani Bence sırf burada değil, işte de böyle. Yani, e, diğer iş alanlarında da böyle. Böyle zorlaya zorlaya, ittire ittire, kaktıra kaktıra kendimize bence kapı açmaya çalışıyoruz.
Alan açıyorsun.
Burada da konu bir tık daha e, maskülen tabii ki. Çünkü yıllardır dünyada da böyle. O kadar azınlıkta ki kadın komedyenler. Türkiye'de de tabii ki de bu böyle. Gelişecek, değişecek. Ben e, şunu düşünüyorum. E, kesinlikle kadınların da güldürebileceği, cinsiyet ayrımcılığı olmadan espriye odaklanılabileceğini bir noktada çözeceğiz. Belli ki daha değil ama minik minik adımlar atıyoruz. Ben de buna vesile oluyorsam ne mutlu bana.
Oluyorsun tabii ki.
Ee, ki bu olacak. <laughs> Yani hani olması da gerekiyor. Çünkü komedinin kadını erkeği yoktur ki.
Komedinin cinsiyeti yok gerçekten. Yani hiçbir şeyin bence renklerinde yok.
Maalesef öyle.
Komedinin de yok tabii.
Ama çok zor Ceyda. Çok net bir itirafta bulunayım yani.
Çok ezber bozan bir şey yapıyorsun.
Evet. Çünkü şöyle, e, özellikle erkekler kadınlara gülmeyi sevmiyorlar diye bir analiz paylaşabilirim. Çünkü on yıldır bu işin içindeyim ve gerçekten de bu konuda çok gözlem yaptım. E, gösterilerimden sonra çok tatlı e, beyefendiler diyorlar ki çok büyük bir önyargıyla gelmiştim. Önyargımı yıktın diyorlar. Ne büyük bir şey, güzel bir hediye yani bunu duymak.
Çok. Çok.
Yani eskiden çok daha az geliyorlardı beyler. Şimdi bakıyorum neredeyse yüzde kırk bey, yüzde altmış kadın oldu.
Aa, süper.
Böyle o falan çıldırıyorum, çok mutlu oluyorum. Demek ki değişim başladı. Sadece maalesef alışkın değiller. Ee, ama bizim de amacımız bir yerlerde bir tabuların yıkılması gerekiyorsa, ben de buna örnek oluyorsam, vesile oluyorsam ne mutlu bana.
Çok kıymetli bir şey yapıyorsun. Gidilmemiş yoldan gitmek bir kere. Bence bir tarihe geçmek demek benim için.
Ya ne güzel ama.
Şimdi biz biliyoruz ki Türk komedi tarihinde ya da Türk stand-up tarihinde siz ilk stand-upçı kadınlar olarak anılacaksınız ya da ilk komedyen kadınlar olarak anılacaksınız.
Evet.
Tabii ki Yeşilçam'da komedi oyuncusu birçok aktris var, birbirinden kıymetli.
Çok vardı.
Sahnede komedi tiyatro oyunlarında oynayan çok önemli e, aktrisler var yine ama sizin yaptığınız şey gerçekten bir alan açmak ardınızdan gelenlere de. Ya bende bir şey yoksa?
Evet.
Ne yoksa?
Ya aslında e, o çok kendiliğinden çıktı Ceyda. E, bende de yok yok gibi bir şey var açıkçası. Mütevazi de olamayacağım.
Yok yok.
Ama e, kendi hayatımda e, şöyle bir gözlemini yaparken zaten stand-up her konuya dahil olan iki saate yakın sürüyor benim stand-up'ım. Hani girmediğimiz konu kalmıyor neredeyse. E, artık orada bazı noktalarda kendimi sorgulayışımı aslında afiş ismine çevirdim. Çünkü e, bende bir şey olduğuna inandırdım kendimi yıllarca, anormal olduğuma, psikolojik olarak. Çünkü hep öyle dendi ya, hani bunda ne garip, bu da bu kız da ne garip ya, ne oluyor bunda falan.
Bende bir şey var.
E dedim var herhalde bir şey. Hani öyle çünkü empoze edildi ya bana Ceyda.
Anladım demek istediğini.
Aslında yokmuş.
Ne zaman keşfettin?
Hani D H B var. Çok yakında yani ben de dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu varmış. Ama o da e, dikkat eksikliği çok az, hiperaktivite çok fazla. Zaten üreticilerde çoğunlukla D H B'de e, oluyormuş vesaire. Fakat ben çok uzun zaman kendimde herhalde psikolojik tanısı konmayan, teşhis konmayan bir şey vardı. Ben çünkü normal değilim, bakıyorum o öyle, bu böyle.
Çok zekiyim diyemedin hiç.
Hiç diyemedim.
Hmm.
Hiç de aksine hep dedim ki nasıl daha geliştireceğim kendimi? Yani bunları öğrendim de şunları ne zaman öğreneceğim? Yani hep bir bardağın boş tarafına bakma durumu vardı Ceyda. Onun üzerine gittiğim bir dönemde aslında ya bende bir şey yoksa, ya ben normalsem dedim ve onu da afişime e, başlık e, yaptım.
Çok güzelmiş. Bence hiç kimse de yok zaten.
Hı.
Ya da herkeste hiçbir şey yok. Daha doğru Türkçe olacak galiba.
Ya Ceyda şey var ya, belki de ondan mı acaba? E, hep bir maske istiyorlar ya.
Tabildot olalım istiyorlar.
Evet. Hani hep mesela ben kaşlarımı dikeltiyorum. <gasps> Bu bile problem oluyor ya.
Çok da güzel görünüyor.
Her gün yüzlerce kişi yazıyor bana. Ya o kaşları neden şöyle bir taramıyorsun ya? Kaştır bu ya.
Ama çok güzel ve gür, affedersin.
Çok teşekkürler. <laughs> Tamam.
Tarıyorum istediğim yere.
Evet. İşte yani o empoze edilen o e, aynı. Herkes aynı prototipte böyle olsun. Herkes aynı olsun. Takalım maskelerimizi. Merhabalar, nasılsınız? İyiyim, sağ olun. <laughs> Geç. Ya istemiyorum kardeşim ya. Ben seninle de böyleyim. Annemle de böyleyim. Kapıcım Nuri abimle de böyleyim. Ben bu hayatı seçtim. Kendime de bu taahhütte bulundum. Bu sözü verdim. Ben de anormal alıyorsam benim için umurum değil yani. Anormalim tamam. Hani kendimiz istediğimiz her şeyi yapma özgürlüğümüz var ya. Hani benim bedenim benim kararım.
Evet.
Benim istersem renkli giyinirim, istersem kalın kaş yaparım, istersem saçımı pembeye boyarım.
Evet. Evet.
Ama işte Türkiye'de birazcık bu konularda birazcık düz dur ya hani yani.
Hayır. Sen şahane görünüyorsun.
Çok teşekkürler.
Sosyal medyada gördüğüm paylaşımlarını da o kadar güzel, kadın gibi kadın, her şeyiyle arkasında duran ve aslında bir sürü şeyi de olması gerektiği gibi lanse ediyorsun. Bence bu çok kıymetli.
Ne, ne güzel bunu duymak.
Öyle. Çok güzelsin be.
Aa, bana mı?
Bakmaya doyamadım. Evet.
Aa, delirdi kadın. Bu o kadar güzel bir kadın bana böyle, böyle bir şey diyemez ya.
Bayağı anlat bakayım. Bayağı böyle bak, kendimi böyle seni izlerken buluyorum şu anda maşallah.
Ay Ceyda şımartma beni.
Hayır hayır, çok güzelsin.
Aa, çok şey olduk şimdi biz. Böyle bir mutlu olayım.
Bayağı.
Çok mutluyum. Ne zamandır duymadım böyle bir şey. Bir daha söyle.
Ne münasebet, çok güzelsin.
Bir daha söyle.
Her, her zaman duyuyor olmalısın. Kulağını kapamışındır kesin.
Öyle öyle evet doğru söylüyorsun.
Yok.
Çok naziksin.
Gamzeler, dişler, gözler maşallah sana ya.
Oo.
Aa, lütfen yakın çek.
Şöyle bir yakın çekin lütfen. Çok çok iltifat aldım.
Aa, beyefendi Ozan Bey lütfen şey yapar mısınız?
Beyefendi. <chuckles>
Yakın çeker misiniz Miraycığım? Bak gülüşe bak Allah aşkına nasıl dolu dolu bak. Bak maşallah. Yemin ediyorum ya.
Çok teşekkürler. Çok naziksin.
Bu bence işte özgüven meselesi biliyor musun?
Özgüvenli olmak bir kadın için ne kadar önemli?
Çok önemli ama bunun için altyapı gerekiyor. Hani aslında erkek kadın ayrımı da yok bu işin bence Ceyda.
Günümüzde biraz kadınların özgüvenli olması gerekiyor ya artık okuduğumuz haberler ve artık sesimizi başka bir yerden duyurmak istiyoruz.
Duyurmak için. Hı hı.
Ve birbirimize destek olacağımız yer artık daha, e, gerçekten bir şeyleri değiştiren.
Hı hı.
Burada tavrımı değiştirmeyi birbirimize öğretsek ve örnek olsak noktasında bence çok kıymetli bir örneksin ya.
Çok teşekkürler Ceyda. Hele ki bu geçirdiğimiz e, zor günlerde tam herkes artık ne yapacağını, neye sığınacağını bilemezken duyduğumuz her haberdeki bu keyifli programı izleyenlerin tadını kaçırmak istemiyorum.
Evet.
Ee, ama e, gerçekten de artık hani birliktelik zamanı değil de şimdi değilse ne zaman yani? Şimdi değilse ne zaman?
Aynen öyle. Aynen.
Hani e, özgüven konusunda kadın erkeği ayrıştırmayalım ama kendimize sahip çıkmak, kendimizi güvende hissettirmek için gereken her şeyin, bütün tedbirlerin yapılması, bütün yaptırımların uygulanması için ne gerekiyorsa artık birlik olup buna bir baş kaldırı demeyeyim, birliktelik, bütünlük diyeyim.
Yapmamız lazım. Yapılması lazım. Evet, bütünlük. Özgüvenli, e, korkusuz diyemeyeceğim. Hepimiz korkuyoruz artık maalesef. Daha bedenine, kendi bedenine öz saygısı olan ve mesela aşkın içinde bu kıskanmaları aşka dahil etmeyen, e, manevi şiddetin de şiddet olduğunu bilerek büyüyen bir nesil yetiştirmemiz lazım. Ben çok üzülüyorum çünkü beni kıskanıyor, çünkü beni seviyor, işte bana engel koyuyor, yasak koyuyor ama sırf beni düşündüğünden ve beni sevdiğinden algısıyla büyüyen bir nesil.
Hı hı. Tabii Ceyda, bu empoze ediliyor çünkü.
Evet.
Yani e, tekrar söylüyorum yani ama bunlar da gerçekler yani bunları da konuşmamız gerekiyor bugünlerde.
Evet, evet.
Yani var da zaten mevzuat da var. altı bin iki yüz seksen dört sayılı ailenin korunması ve kadınlara şiddetin e, bertaraf edilmesine dair kanunumuz var. Ben bu halimle bana diyorsun ki özgüveninden yıkılıyorsun. Ben geçen ofisten çıktım. Ofisim de çok merkezi bir yerde. İki buçukta Ceyda evimde on beş dakika mesafe yürürken panikten geberdim. Yemin ederim sana ya bak kalıplıyım. Boks biliyorum, basketçiyim, oyum buyum. Yani püflesem birisi belki uçar.
Tabii.
Ben yine korktum çünkü onu yaşayan biliyor.
Tabii.
Eminim sen de başına gelmiştir.
Ay, ben çıkamam.
Benim de başıma geldi. Basiretim bağlanıyor.
Tabii.
Ben arkama bakmaktan yürüyemedim Ceyda. Ve dedim ki ben böyleysem bu kadar kozmopolit bir yerde diğer kadınlarımız, diğer çocuklarımız nasıl?
Evet.
Ee, benim için çok hassas bir konu.
Evet, gerçekten öyle. Peki ne oldu o sahneye çıktıktan sonra?
Ay büyülendim Ceyda. Ya büyülendim Ceyda. Şey böyle oldu.
Ne güzel ya.
Hayatındaki böyle bir o alınan oyuncağın hani heyecanı geldi. Bir de çok az vaktim var.
Evet.
on dakika var.
on dakika.
Bir de tabii açık mikrofona girdim. Ee, şey, e, open mic gecelerinin ilk bölümleri. E, altı kişi var. Böyle benim gibi yapmayı becerecek mi acaba?
Bu Amerika'daki gibi filmlerde izlediğimiz, çıkıyor on dakika anlatıyor.
Evet, evet, aynen. Aynen.
Hatta sosyal medyada çok güzel bir dizi vardı bununla ilgili.
Bravo. Evet, evet.
Komedyen bir adamın yaşadıkları çok da ödül aldı.
Ee, onun gibi.
Evet.
Çıkıyorsun on dakika anlatıyorsun.
Aynen. Onu değil, bana da kıyak yaptılar. on iki dakika verdiler. Bak iki dakika bile, iki dakika dediler. Ben ölüyorum.
Kıyak dedi iki dakika.
Tabii tabii. Ondan sonra on iki dakika kaldım. Ee, dedim ki, aa ben buymuşum. Aha ben ha, yolumu buldum.
Güldüler mi?
Çok güldüler. Ve çok profesyonelce yapmışım. Gelenler de aynı şeyi söylediler. Ailem, yakınlarımın dışında da izleyen oradaki yetkililer de aynı şeyi söyledi. Yani siz daha önce yapmadınız mı, emin misiniz dedi. Yani bir şey varmış demek ki içimde. Orada ben onu dışarıya deli gibi hazırlandım.
Hazırlandın mı, doğaçlama mı yaptın?
Ben hep hazırlanırım bu arada.
Ha. Ha.
Yani avukat mesleki deformasyon, çıkana kadar pıtı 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 oradan oraya buradan buraya geçeceğim diye bağlamalarımı yaparım. Kendimi güvende hissederim, çıkarım. Oradaki artık güvenli alandayım. İstediğim kadar interaktif yapabilirim. Zaten ezberde o var.
Neyse, yeni bir programa başlıyorsun dijitalde.
Ha, evet, evet.
Ne yapacaksın? Rakip mi oluyoruz?
Ay, İnşallah.
Ne oluyor? Ne yapıyorsun? Kendine gel. Avukat tanıdığım var, bana bak.
Ha, benim de var. Hiç merak etme.
Seni tanıyorum ya.
Tanıştırırız hepsini. <laughs> Ben mi?
Ondan konuşuyorum.
Ben de dedim kim bilir. Yakın arkadaşım.
Seni diyorum ya. Şimdi tanıştım diye.
<laughs> Asla üzerime alınmamam benim. Kim diye soracağım, meslektaşım.
Kim diye sordum. Miray.
<laughs> Çok iyi kızdır.
Çok iyi avukat ha.
Aa, cabbardır.
Bana bak. Şş, kapı gibi korkarsın.
Aa, eyvah eyvah. Allah'a. <laughs> Yeni iş almıyormuş.
Ne yapıyorsun?
Ee, şey, e, yeni bir program yazdık. Benim e, çok yakın arkadaşım Derya. Biz ortağız zaten.
Hı hı.
Ee, bir ortağım, ay, a, yoldaşım. Yani kardeş, kardeşten öte diyeyim.
Ne güzel.
Ee, ve ben e, senaryo dersleri almaya başladığım zaman cesaret edip yazmaya karar verdim Ceyda.
Bravo.
Ee, ve kafamda bir fikir vardı, bir program, absürt bir komedi programı.
Of.
Ondan sonra ben yazmaya başladım. Biraz böyle bir baktım Derya böyle, hani benim sözleşmeme de bir iki bakar böyle, ne yazıyorsun sen bakayım falan. E bakacaksan dedim, orta, düzgün bak. Çünkü Derya da aynı zamanda çocuk e, fantastik kitaplar e, yazıyor.
Ne güzel.
İnşallah doğru söylemişimdir. Çocuk kitapları yazıyor bir yandan. Onun gözü benim için çok önemliydi. Bir baktım deşiyor, orayı düzeltiyor falan. Geliyorsan dedim gel beraber yapalım.
Çok güzel.
Ve biz e, ürettik. E, demosunu çektik. Şimdi kurgusu yapılıyor. E, kısmetse biter bitmez. Farklı bir e, keyifli, biraz sarkastik bir programla inşallah en yakın zamanda karşınızda olacağız.
Heyecanla bekliyorum. Film yazmaya başladın.
Evet. Aa, bana bir şeyler oldu Ceyda. Bu ne özgüvendir ya?
Çok güzel. Gelen şey gelmeye devam etsin diliyorum senin için.
Bu nedir ya? Evet. Evet. Çünkü kendimi buldum.
Evet.
O demin dediğim gibi boş bardağın boş kısmı gitti. Dolu kısımlara bakıp bunu da yaparım ben ya. kırk yaşında böyle bir, bir şey mi oldu bilmiyorum Ceyda.
Oluyor.
Yani bir kendimle tanışma, kendimi sevme ve bir dakika ya ben çok değerliyim. Ben bunu yapmayacaksam kim yapacak kardeşim demeye başladım ve yedi yirmi dört çalışıp üretiyorum. Bir yandan da film yazıyorum.
Yüreğine sinsin, içine sinsin.
Çok te- çok teşekkürler.
Güzel bir kadın hikayesi mi geliyor?
Ee, biraz daha aslında fizyolojik olarak yapılan ötekileştirmeye başka bir bakış açısıyla başladım yola. Ee, Eee, çünkü ben çok ötekileştirilen bir kadın oldum.
Evet.
Eee, boydan, postan, eee, vesaire.
Evet.
Birazcık ona, eee, fiziksel yapılan bu mobbinglere ilişkin bir, eee, ince, eee, mesaj içeren bir filme başladım.
Harikasınız.
Bakalım.
Türkiye'de kadın komedyenlerin yazdığı filmlere bayılıyorum.
E, inşallah.
Gupse'ye de bayılıyorum.
Kısmet, ben de bayılıyorum.
Zaten Gülse muhteşem. O büyük kapıyı böyle açtı Gülse.
Gülse Hanım zaten idolümüz yani hepimiz için.
Evet. Bayılıyorum. Yani yaptığınız her şey o kadar kıymetli ki.
Ay, çok teşekkürler Ceyda.
O yüzden onu da heyecanla bekliyorum. Avukatlık devam ediyor.
Evet, mevcut müvekkillerim var. Ee, onlara sadece danışmanlık yapıyorum.
Ne oluyor davalarda?
Ben çok az giriyorum. Ben e, bir tık sözleşme danışmanlığı da iyiyim.
Ha, danışmanlık yapıyorsun. Tamam.
Yani diğer alanlarda da iyiyim ama e, bir tık daha işin masa başı tarafındayım.
Tamam. Ha, sözleşmede sana geleceğiz.
E tabii.
Sana işim düşecek.
E, çok pahalıyım ama bilmiyorum. Bir ortada buluşuruz Ceyda.
Yazıklar olsun.
Eh, ama yaparım bir güzellik sana.
Yaparsın ya.
Ben dostlarımın hepsini zaten her şeyine bakıyorum.
Şurada otuz beş dakikamız geçti ömrümüzden, bir otuz beş dakika.
Fisek, ticaret mevzuatı. Bunların hepsi o iş bizde Ceyda.
Bak gerçekten çıkışta söyleyeceğim.
Evet.
Başlığım da hazır.
Evet tamam.
Geleceğim sana.
Tabii ki de başımla beraber.
Aa, iyi olacak aslanım, doktor ayağına gelir. Şahane, çok sevindim. Ve kurumsal şirketlere stand-up'lar yapıyorsun bunun dışında.
Evet.
Bu da harika.
Bir de o başladı. Çok teşekkürler.
Çok güzel.
Ee, ben bir de e, ilham veren, yani kurumsalda stand-up'lar da oluyor Ceyda. Ee, ama bir de benim bu mesleki e, çok yönlülüğü kullandığım bir alana dönüştü o. Biliyorsun ben de bir beyaz yakalıydım.
Tabii.
Hala da gerçi öyleyim. Çünkü her sabah uyanıp ofisime gidiyorum.
Tabii. Ya.
Ee, gösteri varsa da ondan sonra geliyorum. Ee, ve ben hep şunu görüyorum. Ya çok yönlü olabiliriz aslında.
Evet.
Benim bana da yapma dediler. Yaptım, iyi ki de yaptım. Bırakmıyorum çünkü bana çok iyi geliyor. Avukatlık dengede tutuyor. Ama çalışan beyaz yakalı yakınlarımızda, arkadaşlarımızda hep görüyorum ki Ceyda, sanki böyle bir düzen var ve o düzenden çıkamayız gibi geliyor. Bu kurumsal etkinliklerimde benim ilham veren bir konuşmam var ve orada aslında çok yönlülüğü hayatımıza nasıl entegre edebileceğimizi kendi hayat hikayemden yola çıkarak onlara anlatıyorum ki ilham olsun, onların da içi coşsun.